Sivas'ın kültürel mirasını ortaya çıkaracak, bir Sivas'ın kültürel ve turizm potansiyelini artıracak ve bunu direkt ekonomiye katkı sağlayacak bir proje olması açısından çok çok önemli. Bir arsaya gidip o projeyi uygulayamazsınız. Kentsel dönüşüm alanında da, biraz sonra gireceğimiz Kızılırmak proje alanında da, Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nın açılmasında da temel problemimiz buydu aslında. Projeyi uygulayacağımız Pusat Özen Barajı'ndan 4 Eylül Barajı'na ishal attı. Büyük ihtimalle sorularınız da gelecek. İlk etabını tamamladık. 14 kilometrelik birinci etap tamamlandı. Ayın 1'i itibariyle Sivas'ın su sorununu Pusat Özen Barajı'ndan bağlanan o su hattıyla birlikte çözmüş olduk. Ama proje devam ediyor. 50 kilometrelik bir proje. İnşallah tamamlandığı zaman Pusat Özen'den 4 Eylül Barajı'na gelecek direkt bir hat oluşturacağız ve o projeyle birlikte 4 Eylül önceliğimiz Sivas'ın su sorununu çözmek ve orta vadede 4 Eylül Barajı'nı kurtaracak projeleri hayata geçirmek. Biz bugün karşılaştığımız sorunla yarın da tekrar karşılaşmamak adına sadece olayı Pusat Özen Barajı'ndan yapılacak projeyle bırakmayacağız. Önümüzdeki süreçte Sivas'ın bir daha su sorunu yaşamaması adına yapılması gereken neyse kararlılıkla ve hızlıca adım atıp hayata geçireceğiz. Bununla ilgili çalışmalarımız da başladı. Biraz önce buraya gelirken de DSİ Genel Müdürlüğümüz, Bölge Müdürümüz aramış. Bölge Müdürümüz de bu noktada bizler aradı. İnşallah bizim SİBESKİ ekibiyle, başkan yardımcılarımızla birlikte bir çalışmayı bir noktaya getirip önümüzdeki süreçte de bu sorunu yaşamamak adına biz atılması gereken adımları inşallah atmış olacağız. Zor bir projeydi. Sorular da mutlaka gündeme gelir. Kimilerine göre gecikmiş projeydi, kimilerine göre işte şu ana kadar el atılmamış, su birden bitmiş, sanki harekete geçilmiş gibi bir şeydi. Böyle bir durum olmadı. Göreve geldiğimiz andan itibaren Levent Başkan burada yapmış olduğumuz ekibimizdeki birlikte Sivas'ın bir su sorunu olduğunu hepimiz biliyorduk. Hızlıca hareket ettik. Proje çalışmaları uzun sürdü. 2021 yılında yatırım programını aldırdık. 5 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a konuyu arz etmemiz üzerine yatırım programına alındı. 2021 yılında proje çalışmaları başladı ve proje iki defa değiştirildi. Bir, enerjiyle gelme noktasında bir proje yapılmıştı. Çok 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 pahalı olacak bir proje dendi. Daha sonra kendi akarıyla, cazibesiyle gelecek bir proje yaptılar ve bu projeye uygun olarak da Eylül ayında, Eylül-Ekim ayı gibi 2021 yılında proje tamamlandı. 27 Aralık'ta Sayın Cumhurbaşkanımız ihale izni verdi. 27 Aralık 2021 tarihinde ihale izni verdi. O dönemin Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli işin aciliyetini kendine arz etmemiz üzerine 21B'den belli istekler arasında ihaleye çıkılması izni verdi. Şubat ayı gibi ihaleye çıkıldı. Mart ayı gibi ihale neticelendi. Normal şartlarda bizim projemizin Nisan ayı gibi, Mart sonu gibi başlaması gerekiyordu. Planlamamız o şekildeydi. Zaten öyle olsaydı bu sorunu yaşamadan Temmuz sonu gibi, Ağustos sonu gibi çok rahat bir şekilde bu kısmı bitirmiş olacaktık. Ama bazen ummadığımız sorunlar ortaya çıkıyor. Bir firma dava açtı. Bu ihalenin 21B kapsamında ihale edilecek işlerden olmadığını iddia etti ki o kanun ne diyor? Acil işlerde bu tip ihale yöntemi kullanabilir diyor kanun. Biz şunu söyledik. Türkiye'de tek bir ihale bu kapsamda yapılabilecekse Sivas'ın içme suyu işidir. Çünkü acil suyumuz yok. Suyumuz bitmek üzere. İlgililer de bizi dinledi. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla izni verdi ama hukuk devletiyiz. Hoşumuza gitse de gitmese de hukuka uymak zorundayız. Dolayısıyla yargılamanın bir süreci oldu. Mart'ta başlayan dava 21 Temmuz'da bitti. Kararın yazılması, tebliğ edilmesi, bu süreçte de doğal olarak müteahhit firma o süreci de hatırlarsanız işe başlayamadı. Yani Allah korusun mahkemeden farklı bir karar çıkar, ihalenin feshi gibi bir durum olursa ki biz her ne kadar ya böyle bir şey olmayacağını, çünkü donelerimizin hukuki altyapının sağlam olduğunu söylesek de başlayamadı ve Ağustos ayında başladı. Tam kapasite çalışmaya Ağustos'ta başladı ve 30 Aralık itibariyle de bitirmiş olduk. Biz bu süreçte sabrından dolayı hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Cidden zor bir süreç, özellikle son bir ayı, Aralık ayındaki süreç çok zorlu geçti. Ama hemşerilerimiz şunun farkındaydı. Bizim iyi niyetimizden, çözüm odaklı olduğumuzdan ve sorunu bir an önce çözmemiz noktasındaki gayretimizin farkındaydı. Bu noktada bize gelen her bir eleştirinin bizim başımızın üstünde yeri vardır. Bu süreçte insanımızın yaratıcı mizah zekasını da ortaya koyduk. Çok güzel eserler ortaya çıktı. Aşıklarımız ortaya çıktı. Farklı kepslerimiz ortaya çıktı. Bunlar aslında bizi gülümsetti. Sonuçta izah olmayanın mizahı olur. Su sorununun olduğu bir noktada tabii insanların canı yanıyorsa, sabah kalktığınızda musluğu açtığınızda su yoksa insanlar haklı olarak sitem edebilir. Su konusu hassas bir konu. Su konusu ile ilgili israfı önleyecek, suda farkındalığı oluşturacak. Yani mahallelerde kilim yıkamaktan, halı yıkamaktan, yün yıkamaktan, özellikle belli kesimlerin oto yıkama, sokaklarda araç yıkamalarına kadar meclisten karar alacağız. En ağır yaptırımlar uygulayacağız. Ciddi manada su sınırsız değil. Bu sadece yaşadığımız sorunla kaynaklı değil. Bu var olan bir sorun ortaya çıktı, yaşadık ama bu şu demek değildir ki önümüzdeki süreçte aynı sorunu yaşamayacağız. Bugün ocağın 5'indeyiz değil mi? Normalde Sivas'ın nasıl olması lazım? Yani bugün buradan baktığımız zaman Ağustos ayındaki bir hava gibi görüyoruz. Güneşli, kar yok, kış yok, yağmur yok ve bu böyle giderse önümüzdeki süreç, yani küresel ısınma dediğimiz, iklim değişikliği dediğimiz sorun bu. Sivas'ta bu su kaç lira?
2 lira, 3 lira. Bizde de suyun tonu 3 TL. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte gündemimizde o konuda adım atacağız. İşlerine başladı ve inşallah en kısa zamanda da ön kısmı hak sahiplerine teslim edecek. Peki ön kısmı yaparak sorun çözülüyor mu? Maalesef sorunun çözülmesinden rahatsız olan bir kesim inşaat maliyeti üzerinden bir oran üzerinden hani kendi arsamız olur kar karşılığı müteahhite veririz ya, aynı anlayışla oradaki maliyetin kamunun üzerinde yük bırakmayacağı şekilde.